Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Almanca eğitim videolarımıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Bugünkü dersimizin konusu suchen. Suchen, aramak. Ankommen. Ankommen, varmak. Verschwinden. Verschwinden, kaybolmak liegen, liegen, yatmak, ansteigen, ansteigen, binmek, aussteigen, aussteigen, inmek, spüren, spüren, hissetmek, zurücklegen, zurücklegen, yerine koymak, leben, leben yaşamak denken denken düşünmek fallen fallen düşmek gefallen gefallen hoşa gitmek werfen werfen fırlatmak sorgen sorgen duraksamak laufen laufen koşmak gleiten gleiten kaymak warten warten beklemek sehen sehen görmek fliegen fliegen uçmak Wählen. Wählen. Seçmek. Zusammenfalten. Zusammenfalten. Katlamak. Einwickeln. Einwickeln. Sarmak. Verbringen. Verbringen. Geçirmek, harcamak. Hinterlassen. Hinterlassen. Arkada bırakmak. Verlieren, verlieren, kaybetmek, Fragen, fragen, sormak. Sich sehnen sich sehnen burnunda tütmek, çok istemek. Umdrehen, umdrehen, arkasını dönmek. Sich bewegen, sich bewegen, hareket etmek aushalten aushalten dayanmak katlanmak löschen löschen silmek arbeiten arbeiten çalışmak fragen fragen sormak fahren fahren gitmek finden finden bulmak lügen lügen yalan söylemek schlafen schlafen uyumak lauschen lauschen gizlice dikkatlice dinlemek schließen schließen kapatmak aufwachen aufwachen uyanmak bleiben bleiben kalmak hören hören duymak wecken wecken uyandırmak sürrecen, sürrecen uzatmak, Lächeln. Lächeln. gülümsemek, tebessüm etmek, Schweigen. Schweigen. susmak, sessiz kalmak, Beginnen, beginnen, başlamak, Nehmen. başlamak, almak sich befinden sich befinden bir yerde bulunmak studieren studieren okumak öğrenmek iyice incelemek trinken trinken içmek aufgeben aufgeben pes etmek vazgeçmek sich trennen ayrılmak bezeichnen bezeichnen tanımlamak betimlemek adlandırmak schauen schauen bakmak görmek vorstellen vorstellen takdim etmek tanıtmak ifade etmek versuchen versuchen denemek tecrübe etmek teilen teilen parçalamak staunen staunen şaşırmak feststellen feststellen belirlemek farkına varmak aufgeben Aufgeben, pes etmek, vazgeçmek. Beşliysin, beşliysin, karar vermek, sona erdirmek, kararlaştırmak. Ziehen, ziehen, çekmek, çıkarmak. Wünschen, wünschen, dilemek. Führen, führen, yönetmek, kılavuzluk etmek, başta gelmek. brauchen brauchen İhtiyacı olmak, istemek. notieren notieren not almak. winken winken işaret etmek, göz kırpmak. verbinden verbinden bağlamak überqueren überqueren geçmek